Selamun aleyküm.
Ne işin var yine senin burada?
Kete yaptım, katmer yaptım. Bak annemin böreğinden de var.
Giremezsin.
Ne oluyor? O kadın burada değil mi? Bak polis çağırır, evi basarım.
Keşke yapsan. İşime gelir. Bu sayede içeride uyuyan oğlun da senin gerçek yüzünü görmüş olur. Leman burası benim evim, böyle kafana göre çat kapı giremezsin.
Ben oğlumu görmeye geldim.
Oğlunu göreceğin yer burası değil. Biz boşanıyoruz, anla bunu artık, kabullen.
Hep o kadın yüzünden.
Eskiden Metehan için müsamaha gösteriyordum. Ama artık göstermeyeceğim çünkü bu iş artık çığırından çıktı Can.
Kıvılcım gördükten sonra oldu bence bunlar. Yani sizi birlikte görmek onu tetikledi.
İçeri girmeye çalıştı ama giremedi. Of, şimdi bu ruh hastası Kıvılcım'ın yanına gitmeye kalkmasın ha.
Kıvılcım'ın kim olduğunu biliyor musun?
Ya bilmiyor da hepimizi takip ediyor işte, biliyorsun. Beni de takip etti. Gider onu da takip eder.
Sen hiç merak etme, ben bunların hepsini mahkemeye sunacağım. Yani benim tek derdim bu akli dengesi bozuk raporunu falan alınca yani Metehan'ın sana bilenmemesi.
Metehan bana bilenmez. Anlayışlı çocuk. Ben her şeyi izah ederim ona. Sonuçta o da biliyor annesinin ne halde olduğunu.
Kıvılcım'dan ses var mı peki?
Bir an önce bizi boşarsan bir ses çıkacaktır mutlaka. Can elinden ne geliyorsa yap Allah aşkına, bitir şu işi ya. Bıktım.
Farkındayım, farkındayım. Sen hiç aradın mı?
Aramadım yani. Nasıl arayayım ki? Biraz ortalığın soğumasını bekliyorum. Benim için de çok zor. Arayamıyorum yani, anladın mı? Ne diyeceğim arayıp?
Çok haklısın.
Of.
Kaçarak kurtulamazsın Kıvılcım. Alo.
Kıvılcım merhaba.
Merhaba.
Seni aramak için biraz sakinleşmeni bekledim. Konuşmamız gereken şeyler var.
Ne konuşacağız?
Kıvılcım lütfen. Kendimi ifade etmeme izin ver. Bir araya gelelim. Söyleyeceğim şeyler var sana. Yani yemekte yüzüme bile bakmadın. Sonrasında arayacaktım seni ama cesaret edemedim.
Açıklanacak bir şey yok Ömer. Her şey çok net bir şekilde ortada.
Kıvılcım hiçbir şey bildiğin gibi değil ama. Gerçekten. Lütfen bir araya gelelim, anlatayım sana her şeyi, izah edeyim.
İnan ne konuşmaya ne de bir açıklamaya ihtiyaç duyuyorum. Sen de bunun telaşına kapılma lütfen, olur mu? Ben görüşmek de konuşmak da istemiyorum.
Peki. Kusura bakma, rahatsız ettim.
Hoşça kal.
Oh.